T Y T coğrafya derslerinden dokuzuncu sınıf coğrafya T Y T coğrafya derslerinden dokuzuncu sınıf coğrafya T Y T coğrafya. Benim size bir öncelerim Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizle beraber dokuzuncu sınıf coğrafya hoş geldiniz. Benim size bir öncelerim Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizle beraber T Y T coğrafya. Allah'ım hadi. Gir şu moda. Benim size bir öncelerim Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizle beraber T Y T coğrafya. dokuzuncu sınıf coğrafya derslerinden bölge ve bölge türlerini öğreneceğiz. Çok çok önemli bir konudur. Bak çok basit bir konudur. Çok kısa bir videodur hatta ama üniversite sınavında hemen hemen her sene bir soru gelen bir konudur. Yani T Y T coğrafya için altı tane konu seçelim ve sadece bunlara çalışalım desek bu konu o konulardan bir tanesi olur. O kadar değerlidir. O yüzden bölge ve bölge türleri olan bu videoyu doğru düzgün dinliyorsun. Anlaştık mı? Bu videonun ve bundan önceki videoların P D F coğrafya notunu coğrafyanın kodları nokta com sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsin. Ben hazırım. Sen de hazırsan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Geldik şimdi bölgeleri öğreneceğiz seninle. Hani şu coğrafyada yedi bölgeye ayırıyorduk. yedi tane bölgeye sayın bakayım gibi bir soruyla karşılaşıyoruz ya sürekli. İşte o yedi bölgeye ayırma olayı bitti. Öyle bir ayrım yok. Bu ayrımı size soranlara böyle bir ayrım yoktur diyeceksiniz. Aynı zamanda bu ayrımla alakalı size soru soranlara, bilgi verenlere, bu ayrımları hala size anlatanlara bu ayrımlar müfredattan kaldırılmıştır diyeceksiniz. Neden? Çünkü biz o bölgeleri ayırırken o bölgenin iklimini vesaire birçok özelliğine bakarak ayırdık ama o bölgelerin içerisindeki bütün o ayrılan bölgelerin içerisindeki yerler her yer aynı özelliği göstermiyor. Doğru bir ayrım değil. İç Anadolu bölgesi demişiz, nüfusu, iklimi, birçok şeyi başka bölgelere de kayıyor. Yani o keskin hatlarla o bölgeleri ayırmak yanlıştı. O dönemin bin dokuz yüz kırk birli yıllarda yapılmış bu ayrım. O dönemden sonra artık bu ayrımın doğru olmadığı kabul gördü ve değişti. Biz artık bu bölgeleri nasıl ayıracağız peki hocam? İşte bu bölgeleri böyle ayırıyoruz. Nasıl ayırıyoruz? Bir, şekilsel bölgeler. İki, işlevsel bölgeler. Ne demek hocam şimdi bu şekilsel işlevsel bölgeler? Şimdi biz eskiden hani Doğu Anadolu, İç Anadolu, böyle Karadeniz diye ayırıyorduk ya keskin hatlarla. Öyle bir şey yok artık. Artık o yerin iklimine göre ayrı ayırıyoruz orayı. O yerin toprağına göre ayrı ayırıyoruz. Yani her yerin bölgesi farklı farklı ayrılıyor. Biz bunu zaten coğrafya derslerinde bol bol görüyoruz ve göreceğiz bundan sonraki derslerde. onuncu sınıfın derslerinde, on birinci sınıfın derslerinde ham madde bölgelerini göreceğiz, bitkileri göreceğiz, toprakları göreceğiz. Aslında coğrafya dediğimiz bu ders o bölgeler üzerine kurulu. Ne demek istiyoruz? Tamam, gelin şimdi ona bakalım.
Mesela şekilsel bölgeleri diye ayırmışız. Bu şekilsel bölgelerin bir tanesi doğal bölgeler, bir tanesi beşeri bölgeler. Bak hatırla, coğrafyanın alt dallarını öğrendiğimizde coğrafyayı nasıl ayırıyorduk? Doğal coğrafya, yani fiziki coğrafya, beşeri coğrafya diye ayırıyorduk. Yine buradaki bölgeleri de böyle ayırıyoruz aslında. Bakın doğal bölgeleri beraber bir geçelim mi? Şöyle şu ekrana geçeyim. Bak doğal bölgelerde bir tanesi yer şekilleri bölgeleri. Şimdi öndeki nottan bak sen. Yer şekilleri bölgeleri dediğinde bize gelsin haritamız, bakın haritada mesela dağlar gelsin. Dağlar bölgesi, dağlık alanlar bölgesi, düz alanlar bölgesi diye ayırıyoruz. Böyle ayırmak daha mantıklı değil mi Türkiye'yi? Dağlık yerler, düz yerler ya da ovalık alanlar bölgesi, ovalık alanlar haritası, ovalık alanlar bölgesi ya da platolar bölgesi. Bu şekilde ayırmak çok daha doğru bir ayrım değil mi? İşte o yüzden böyle ayırmaya başlamışız. Bunlar yer şekilleri bölgeleri mesela. İklim içinde farklı ayrımlar yapmışız. Ne demişiz mesela? Akdeniz iklim bölgesi demişiz. Gitmişiz yukarıya kuzeye Karadeniz iklim bölgesi demişiz. İklimler nerelerde görülüyorsa ona göre bir ayrım yapmışız. Yani biz artık bölgeleri farklı ayrımlarla yapıyoruz. Ne yaptık? Bir yer şekillerine göre bir ayrım yaptık mı bölgelerde? İklimine göre bir ayrım yaptık. Mesela bitki örtüsüne göre de ayrım yapacağız. Bunlar aslında bizim hep gelecekteki derslerimiz, biliyor musunuz? Ya da eski derslerimiz. Türkiye'nin iklimlerini öğrendik. E, Türkiye bakın. Türkiye iklim bölgeleri. Mesela seneye onuncu sınıfta bitkileri göreceksin. Bitki bölgeleri olacak mesela. Bakın mesela Türkiye'deki bozkır alanlar bölgesi. Türkiye'deki çayırlık alanlar bölgesi. Bak bölge bölge bu şekilde ayrılıyor. Bu bitkiydi. Toprak bölgesi diye de ayırıyoruz mesela. Burada bakın Akdeniz ikliminde terra rossa var mesela. Kahverengi orman toprak bölgesi ya da vertisoller, renzinalar ya da regosol toprak bölgeleri. Bakın toprak bölgeleri diye de ayırdık. Bitki bölgeleri diye ayırdık. Su bölgeleri diye de ayırıyoruz yine bunları. Akarsuların havzalarının geçtiği yerleri mesela su bölgeleri olarak ayırabiliyoruz. Yeraltı suları olarak ayırabiliyoruz. Bunun dışında yine bakın Türkiye'deki deprem bölgelerini koyduk. Doğal afet bölgeleri olarak da ayırabiliyoruz. Burada deprem bölgesi olabilir bu, çığ bölgesi olabilir bu. Yani bir doğal afet gördüğün zaman bu da yine bizim doğal ayrımlarımıza giriyor. Şöyle geleyim listeyi bak göstereyim sana. Şimdi biz neyi öğrendik aslında burada? Senin burada bilmen gereken ne biliyor musun? Senin burada bilmen gereken şekilsel bölgeler demek ki bir doğal bölge olarak ayrılıyormuş. Doğal bölgeyi de biz kafamızda nasıl ayıracağız? Dışarıda doğal fiziki olarak olan bir ayrım gördüğümüzde iklim, yer şekilleri, bitki, toprak böyle doğal olayları gördüğümüzde tamam hocam bunlar doğal bölgelerde.
Bir de bakın yine beşeri bölgeler var burada. Aynı coğrafyaya ayırdığımız gibi burada da nüfusla alakalı haritalar oluyor mesela. Şöyle gelelim aşağıya. Bakın nüfusla alakalı harita var burada, görüyor musunuz? Nüfusla alakalı burada kırmızı olan yerler, şuradaki kırmızıyla gösterilen yerler nüfusun yoğunluğunu gösteriyor. Şimdi bak bu haritayı bir incele. Bu haritada ne var? Nüfusun yoğunluğunu gösteriyor orada. Nüfusun dağılışını, nüfusla alakalı böyle haritaları gördüğünde e, nüfus beşeri bir coğrafya. O zaman bu bizim beşeri bölgelerimize girmiş oluyor. Yine aynı şekilde bakın yerleşmeler var. Hatırlayın yerleşmeleri öğrenmiştik bu dersten önce. Yerleşmelerin dokuları vardı, yerleşmelerin şekilleri vardı değil mi? Onlarla alakalı bir şey gördüğünde işte bu haritanın içerisine girmiş oluyor. Orada yaptığım haritalar vardı benim, hatırlayın. O haritalar da bunun içerisine girmiş oluyor. Bakın bir tane daha ham madde bölgeleri. Ham madde bölgeleri mesela şuradaki haritamızda dünyadaki doğalgaz varlığını gösteren harita bu. Dünyadaki petrol varlığını gösteren bunlar bir ham madde. Bu haritalar bizim ham madde haritalarımız oluyor. Bakın dünyadaki sanayi bölgelerini gösteriyor mesela alttaki harita. Bu haritayı hangisi için hazırlamıştım? Bunu on birinci sınıftaki konular için hazırlamıştım. Bakın aslında bu haritaların hepsini, şu gördüğünüz haritaların hepsini ben hazırladığım videolardan aldım, hep buralara koydum. Çünkü biz gelecekte hep bu bölgeleri öğreneceğiz aslında seninle. Şuradaki mantığı da anladık. Bakın kültür bölgeleri yine on birinci sınıf konumuz. Burada Türk kültürünün yayılış alanlarını gösteriyor. Ve geldim şuraya. Şimdi buraya kadar olanları anlarsın sen zaten. Ham madde, kültür vesaire. Bak şurada siyasi, askeri bölgeler. Bu önemli bizim için. Neden? Mesela NATO. NATO'yu duymuşsunuzdur. Hadi NATO'yu duymadığınızı varsayalım. Hiç televizyon izlemiyorsunuz şu an, Rusya-Ukrayna savaşı vesaire izlemediğinizi varsayalım. NATO'yu duymadınız. Avrupa Birliği. Avrupa Birliği bir bölge yine. Bakın yine burada beşeri bölgeler içerisinde koyuyoruz bunu. Ülkeler çeşitli nedenlerden dolayı, ekonomik neden olabilir bu, askeri neden olabilir bu ya da siyasi neden olabilir bu. Çeşitli nedenlerden dolayı bir araya gelip birlikler, bölgeler oluşturuyorlar. Bu bölgeler de işte bizim beşeri bölgelerimizden. Niye bu bölgeler üzerinde durdum biliyor musun? Çünkü bölgelerin özellikleriyle alakalı çıkacak soruları sana anlatırken, asıl önemli noktayı anlatırken buranın önemli olduğunu anlayacaksın. Orada neden önemli olduğunu göstereceğim sana. Şimdi buraya kadar tamam mıyız? Aslında hep havacıva konuştuk bu zamana kadar. Yani bizim zaten bildiğimiz şeyler vardı. Neydi bunlar? Coğrafyanın doğal bölge, beşeri bölge, doğal coğrafya, beşeri coğrafya, fiziki coğrafya. Bunlara göre bölgeleri ayırmışız biz zaten. Bak şimdi burada senin kafanı karıştıracak olan şu. Şekilsel bölge ve asıl kafanı karıştıracak olan işlevsel bölge. Şöyle olabilir. Ya işlevsel bölge miydi bu doğal bölgeler, beşeri bölgeler diye bir karışım olabilir kafanda. Onu şöyle yapacaksın bak. Şekilsel bölge o. Doğal bölgeler şekilsel bölge. Onu nasıl yapacağız? Doğal bölge. Ha, doğal şekiller diyeceksin, tamam mı? Doğal işlevler diyebilir misin? Diyemezsin. Ha, o zaman o doğal bölgeler işlevsel bölgeler değil.
Doğal bölgeler doğal şekiller ha şekilsel bölgeler içerisinde. Beşeri bölgeler şekilsel bölgeler içerisinde. Anlaştık mı? Yani bu şekilsel bölge dediğinde bunlar aklına gelsin diye yaptım bunu. Çünkü karıştıracaksın biliyorum. Gelelim şimdi senin asıl konunun önemli olan kısmına, senin daha az bildiğin kısma, işlevsel bölgeler kısmına. İşlevsel bölgeler nasıl biliyor musun? Buradaki amaç ne? Mantığını şimdi çok dikkatli dinle. Soru buradan gelecek çünkü sana. O diğerlerini biliyor, bilirsin sen, havacı onlar. İşlevsel bölgelerin amacı şu. Bir ülkemiz var bizim, tamam mı? Bu ülkemizdeki yönetimi, ekonomiyi daha kolaylaştırmak için bölgeler oluşturuluyor. Nasıl yani hocam? Bizim işlerimizi kolaylaştırmak için oluşturuluyor bu bölgeler. Nedir? Devlet su işleri diyelim. Tamam mı? Devlet su işleri. Devlet su işleri ülkeyi bölgelere ayırıyor. Şöyle göstereyim haritasını. Şöyle aşağıya. Ha, şurada mesela. Bakın hizmet bölgelerinden bir tanesi devlet su işleri. Şurada haritası var. Yani işleri yürütürken bu devlet su işleri diye bir kurumumuz var ya bizim. İşlemlerini, işlerini yürütürken daha kolay olsun diye ülkeyi çeşitli bölgelere ayırmış. Bu bölgeler üzerinden yönetimi yapıyor. İşte işlevsel bölgeler bu amaçla kuruluyor. Ya da şöyle düşünün. Büyükşehir belediyeleri var değil mi? Biz Türkiye'yi yönetiyoruz şimdi. Yöneten birisiyiz. Türkiye'yi yönetirken daha kolay yönetebilmek için ne yapıyoruz? Büyük şehirlere bölüyoruz. İllere bölüyoruz. İlçelere bölüyoruz. Kaymakamlık ya da valilik diye bölgelere bölüyoruz. Böylece yönetmeyi daha kolaylaştırıyoruz. İşte işlevsel bölgelerin mantığı budur. İşlevsel bak, işlevsel. Yönetmeyi, ekonomiyi vesaire bu işlerimizi daha kolay halletmek için, bak işlevsel, işlerimizi daha kolay halletmek için yaptığımız bölge ayrımlarıdır bunlar bizim. Anlaştık mı? Bunların bir özelliği daha var diğer bölgelerden ayrılan. Bunların bir merkezi var. Mesela devlet su işlerinin bir merkezi var değil mi? Ya da orada Büyükşehir Belediyesi'nin bir merkezi var. O merkezden yönetiliyor bunlar ve çevreye gidildikçe, merkezden çevreye uzaklaşıldıkça etki alanını yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorlar. Bak niye bunu böyle anlatıyorum sana? Mantığını oturtman lazım. Çünkü sorulduğu zaman bu mantık üzerinden soruluyor sana. Ve yorum sorusu olarak soruluyor sana. Bakın şimdi gelelim işlevsel bölgeleri de kendi arasında ayıralım. Mesela yönetim bölgeleri. Bak merkezi yönetim, bir de yerel yönetimler var. Ne hocam bu merkezi yerel yönetim? Bak merkezi yönetim devletin kendisi, hükümet, devlet bütün merkezlere, şehirlere bir merkezi yönetici yolluyor. Bunu kendisi seçiyor. Yani bir seçim, oylama yok burada. Bunu devletin kendisi yolluyor. Kimden bahsediyorum? Kaymakamlardan, valilerden. Bunlar merkezi yönetim için gidiyorlar.
Bir de yerel yönetimler var. Yerel yönetimlerde o şehirdeki belediye başkanları ya da muhtarlar, muhtarları da biz seçiyoruz. Halkın seçtikleri de yerel yönetim olmuş oluyor. İşte bunlarla alakalı bir harita gördüğün zaman, şurada gördüğün harita gibi, bunlar yönetim bölgeleri haritası oluyor. İşlevsel yönetim bölgeleri oluyor. Yönetim adı üstünde zaten. Geçiyorum ikincisine bak, hizmet bölgeleri. Burada da devletin belirli hizmetler, kurumların ya da özel sektörün belirli hizmetler götürmesi lazım bizlere. İşte bu hizmetleri götürürken daha kolay olsun işleri diye bölgelere ayırıyorlar. Devlet Su İşleri bölgelere ayırıyor mesela Türkiye'yi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bölgelere ayırıyor Türkiye'yi. Bunlar kurumsal olarak verdiğim örnekler. Özel sektörde de şöyle diyebiliriz mesela, bak orada verdiğim gibi. C K Yayınları, C K Yayınları'nın dağıtım ağı dediği zaman sana soruda ya da işte şu markanın su dağıtım bölgeleri, bak yine ya da şu gazetenin dağıtım bölgeleri dediği zaman sana burada ne var? Bir merkez var. Bu merkezden bölgelere ayırma ve işi kolaylaştırmak için yapılmış bir bölge ayrımı var. İşte bu kriterlere göre baktığında hemen bunların sen işlevsel, işlevsel, işi kolaylaştırmak için yapılmış bölgeler olduğunu anlayacaksın. Şekilsel, ha doğal şekiller, beşeri şekiller. Ha hocam o şekilsel doğal, tamam o şekilsel öyleydi. İşlevsel işi kolaylaştırmak için yapılan ayrımlar. İşlevseli ne yaptık? Yönetim için ayırdık. Hizmet bölgeleri için ayırdık. Bir diğerine bak, istatistik bölgeleri. Şuranın altını çizdim. Şuradaki haritaya bakmanı istiyorum. Şu alttaki haritaya. Haritanın altı çıkmamış. Kusura bakma daha aşağıya gelmiyor. Şöyle yukarı çekeyim. Gelmiyor. İstatistiksel bölgeler. Bakın orada Batı Karadeniz, İstanbul, Doğu Karadeniz, Doğu Marmara çeşitli istatistikler için, ülkeyi yönetmek için bizim istatistiklere ihtiyacımız var. TÜİK böyle istatistiksel bölgelere ayır, ayırmış ve bu istatistiksel bölgelerde istatistikler belirleniyor. Ülke yönetiminde daha kolay olabilmesi için çeşitli istatistiksel veriler ortaya koyuluyor. İstatistiksel bölgelerde bu şekilde TÜİK tarafından ayrılmış bakın. Buraya kadar tamam mıyız? Evet. Bir de kalkınma bölgeleri var. Şurada P D F'imizin en altında görünmüyor. Kalkınma bölgelerimiz bizim daha çok on birinci sınıf konusu. Orada mesela bu videoyu kalkınma bölgelerini ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz onlarla. Ne demek hocam bu kalkınma bölgeleri? Ne, ne yani? Mesela ne yapmışlar? GAP demişler. En fazla bildiğiniz GAP sizin. GAP Güneydoğu Anadolu Projesi. Oradaki insanların istihdamını arttırmak, Fırat ve Dicle üzerinden gelen suyla beraber oradaki ovaları sulamak, bölgeden dışarıya göçleri engellemek, oranın ekonomisini canlandırmak, sanayisini canlandırmak için o bölgeye özgü GAP adı altında bir proje oluşturmuşlar. İşte o tarz oluşturulmuş projelere biz kalkınma projeleri diyoruz. GAP var bunda ya da Yeşilırmak Havzası projesi var. İşte Samsun'u, Tokat'ı, Amasya'yı, Çorum'u kapsayan bir proje. Sadece oranın gelişmesi için, oradaki çevre sorunlarının engellenmesi için yapılan projeler var. Yani kalkınma projeleri de yine bizim işlevsel, kalkınmak için iş, ha, iş yapılıyor hocam orada. İşlevsel bölgelere giriyor.
Buraya kadar tamam mıyız? Evet. Sana burada nasıl soru sorulur biliyor musun üniversite sınavında? Bu aslında havacıva yaptık hep burada. Burada sana sorulacak olan soru şudur. Verilir sana böyle haritalar. Bu haritalardan hangisi işlevsel bölgedir? Hangisi şekilsel bölgedir? Ya da aşağıda verilenlerden hangisi şekilsel bölge değildir der. Senin yapman gereken ne biliyor musun burada? Tek yapman gereken şu. Şekil, ha doğal şekiller, beşeri şekiller. Sana der işte tarım haritası, bitki haritası. Oraya da bir tane kalkınma haritası koyar. Ya da C K yayınları dağıtım haritası koyar. Ya da işte ne bileyim gazete dağıtım haritası koyar. Gazete dağıtım haritası bir işlevsel bölge, iş kısmına giriyor. Ama bitki haritası, toprak haritası, yer şekilleri haritası şekilsel kısma giriyor. Bu konuyla alakalı vereceği soru, buraya kadar işlediğimiz yerle alakalı sana söyleyeceği soru bu. Bu birinci soru formatımızdı bu konuda. Bununla alakalı gelecek ikinci sorumuz, şöyle büyüteyim kendimi. Bakın ikinci soru formatı ne biliyor musun? Bu bölgelerin özelliklerini soracak sana. Bölgelerin özellikleriyle alakalı hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır diye. Yani şunu diyecek sana. Mesela bir. Birinci özelliğimiz. Bölgelerin hatlarını keskin bir şekilde ayıramayız biz. Mesela gelsin bizim Türkiye iklim haritamız. Akdeniz iklimini koyduk oraya. Şimdi orada Akdeniz ikliminin çizgisinin bittiği bir yer var değil mi? Orada tak diye Akdeniz iklimi bitiyor mu? Yani hayır. Direkt bitebiliyor mu orada? Hayır. Aslında gittiği belki biraz daha ileri gidiyordur. Ya da çok daha ileri gidiyordur belirli bir dönemde. E ne oldu? Doğal bölgeleri, özellikle doğal bölgeleri, işte bitkisidir, toprağıdır, iklimidir. Bunları keskin hatlarla ayıramazsın. Bunu ezberleme. Mantıken düşüneceksin sana sorulduğu zaman. Ya iklim bölgesi olsa diyeceksin ben bunu keskin bir hatla ayırabilir miyim? Hayır, belki devam ediyor. Ayıramazsın. Beşeri bölgeleri de tam olarak ayıramayız. Ama beşeri bölgeleri doğal bölgelere göre biraz daha olsun ayırabiliriz bu noktada. Burada sana askeri bölgeleri anlatmıştım, hatırlıyor musun? Askeri bölgeler mesela gelsin. Avrupa Birliği bölgeleri gelsin haritası. Avrupa Birliği bölgelerinin haritasına bak. Ülke sınırlarıyla ayrılıyor değil mi? O zaman ben bu askeri birlikleri, işte ekonomik birlikleri, NATO gibi, Avrupa Birliği gibi, Birleşmiş Milletler gibi ülke sınırlarıyla ayırdığı için ayırabiliyorum biraz daha keskin hatlarla. Buradaki mantığı anladık mı? Sana sorarsa bu birinci özelliği kesinlikle sorularda soracaktır. İkincisi, bölge sınırları zamanla değişebilir. Ya nedir bu hocam? Nedir? Mesela beşeri bölgelerde nüfusun yoğun olduğu bölgeler var diyelim. Şimdi bu nüfusun yoğun olduğu bölgeler zamanla değişemez mi? Orada bir sanayi olur, bak değişmeye başladı gibi. Ya da sanayi bölgeleri. Burada sanayi vardı, o sanayi yok olmaya başladı, gitti. Orada bak sanayi kalmayacak belki. Bölge sınırları değişebilir demek ki. Burada bölge sınırları değişirken ya da ortadan tamamen de kalkabilir. Avrupa Birliği tamamıyla ortadan kalkabilir, gelecekte belli olmaz. Ya da Avrupa Birliği'nden haritaya bakar mısın? Orada İngiltere var, bak renkli gösterdim. İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı, daha yeni çıktı. Bak bölge sınırları değişebiliyor mu? Evet. Tamamen de ortadan kalkabilir. E Avrupa Birliği yok olduğunda Avrupa Birliği'ndeki o sınırlar da ortadan tamamen kalkabilecek. Şunu unutma, soruda çok fazla, en fazla bunu soruyor. Sorarsa da ben bu sene soru bekliyorum, bunu bekliyorum. Buradaki bu çeldiriciyi bekliyorum.
Bölge sınırlarının değişmesi daha uzun sürebilir, daha kısa sürebilir. Beşeri bölgeler daha hızlı değişebilir. Yani nedir bu? Nüfus bölgesi hızlı değişebilir. Bu siyasi bölgeler hızlı değişebilir. Ama doğal bölgelerin sınırları daha yavaş değişir. Bir toprak bölgesini düşünün. Toprak bölgesi haritasını düşünün. Bu haritanın değişmesi daha uzun sürer değil mi? Bir iklimin haritasının değişmesi daha uzun sürer. Yani doğal bölgelerin değişmesi daha uzundur ama beşeri bölgelerin değişmesi daha hızlı sürer. Bunu soracak sana soruda, dikkat et. üç. Bölge sınırları birbiriyle örtüşmeyebilir. Yani nedir? İşte koyduk oraya bozkır bölgesini koyduk biz oraya. Bozkır bitkisini koyduk biz oraya. Oranın toprağını getirip koyduğumuz zaman birbiriyle örtüşmeyebilir yani. Bu gayet normal. Ya da beşeri bölgelerde de yine bu böyle. Nüfusun yoğun olduğu yerlerle ilçenin, ilin sınırları birbiriyle örtüşmeyebilir. Yani bölge sınırları birbiriyle örtüşmesi daha zordur. Dördüncü maddemizde bir bölge başka bir bölge içinde olabilir. Yani burası hem toprak bölgesidir. İstanbul'un olduğu bölgeyi düşünürsek diyelim. Hem sanayi bölgesi olabilir burası. Hem turizm bölgesi olabilir burası. Hem yoğun nüfuslu bölge olabilir burası. Yani bir bölge illa sadece o bölge olacak diye bir şey yok. Birçok bölge sınırı içerisinde olabilir. Evet, bugün T Y T coğrafya için çok önemli ve değerli bir konuyu öğrendik. Bölge ile alakalı çok kolaydır bu konu. Soru çıktığında iki çeşit soru soracak sana. Ya bölgenin özelliklerini soracak az önce anlattığım tarzda, ya da aşağıdaki haritalardan hangisi işlevseldir, hangisi şekilsel bölgedir. Bu kadar. Çok basit bir konuydu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.